Hepinize selam civcivlerim. Bugün sizlerle birlikte Güçlü Aşk'ın 10. bölümünü çekiyoruz. O kadar heyecanlıyım ki <laughs> yeni sezona geçtik. İkinci sezon yeni bölümdeyiz. Hadi başlayalım. Hadi iyisin değil mi? Bak tutuyorum. Arda tamam, tutmana gerek yok. İyiyim dedim ya. Ya öyle demesen ben biliyorum senin içini. Ya nasıl biliyorsun? İyiyim işte. Zaten kaç gündür orada Ada senden bir şey olsaydı ben ne yapardım deyip duruyorsun. Evet Ada, sana bir şey olsaydı ben ne yapardım? Tamam Arda, olmadı işte. Olmadı. Hadi gel. Of tamam hadi gel. Tamam tutmana gerek yok, ben yürüyorum. Hayır hayır tutacağım. Hadi yat yatağına. Arda abartıyorsun gerçekten. Abartmıyorum. Zaten paradan daha çoğunu toplamışsın. 1000 liraya geçmiş topladın para. Of evet. De benim doktoruma tam para yatırmadı. Nasıl senden para istemediler? Onu ben de bilmiyorum ya. Çok aklımı karıştıran bir durum. Nasıl benden para istemediler ki? Nasıl böyle bir şey olabilir? Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir? Bunu ben de bilmiyorum. Yani ben de bilmiyorum aslında. Ayçalar ödemiş olmasınlar. Hayır ya, söz verdiler, ödemezler onlar. Kim ödedi o zaman? Belki doktorlar acımıştı diyeceğim de doktorlar nereden bilecek bizim durumumuzu? Evet işte. Neyse neyse sen düşünme bunları, ben düşünürüm. Arda. Tamam tamam. Sen düşünme. Tamam mı bunları? Sen yat dinlen, ben buradayım. Bu arada civcivlerim dizimizde birkaç gün geçmiş, Ada taburcu olmuş şeklinde düşünelim. Eve gelmişler yani. Uf Allah'ım, kim ödedi ki parayı? Kim ödedi ya? Uf. Düşünemeden de yapamıyorum. Parayı kim ödemiş olabilir? Adanın yoksa akrabaları bir yerden çıkıp geldi. Adanın ameliyat parasını mı ödedi ki? Uf Allah'ım, hayır öyle bir şey olamaz ki ama. Nasıl olacak bu? Mümkün değil. Ama nasıl yani? <laughs> Ada kimsesiz değil mi? Uf Allah'ım, kafam çok karışık. Kafam patlayacak şimdi. Uf ben ne yapacağım ya burada? Kitap falan yok mu ki buralarda? Bakayım be. Hah var işte, burada kitap var. Kitabın devamını okuyayım. Uf neyse ya. Ada belki bir şey istiyordur. Bir gidip bakayım sorayım. Ada ne yapıyorsun sen? Kitabımı aldım. Ya Ada sen hastasın ya. Ne kitabı? Otur şuraya. Benden istesen ben verirdim zaten. Ya Arda abartma Allah Allah. Bir tane kitap alacağım alt üstü. Ya abartmıyorum Ada. Neyse ben su içeceğim. Bak Ada dur. Ada dönecek. <laughs> Konuşamadım. Adanın başı dönecek ve düşer gibi olur. Ada. Ay bir şey olmadı ya. Sadece biraz başım döndü. Ada hastasın diyorum, inanmıyorsun ya.
Sürekli arkada biri konuşuyor civcivlerim, özür dilerim. Devam edelim biz. Ada bak düşeceksin. Ya Arda tamam bir şeyim yok diyorum ya, inanmıyorsun bana. Ya var bir şeyin, başın dönecek, düşeceksin, otur şuraya dedim sana. Ben getiririm suyunu. Of Arda of. Getiririm. Oku kitabını sen. Ay bu da iyice hanımcı oldu ya. Ben ne diyorum be? Ay iki tane koydum galiba suyu, bakayım. Ha yok tamam, bir bardağa koymuşum. Al da suyunu getirdim. Hiç zahmet etmeseydim ben kendim alırdım Arda. Ya ne zahmeti, iç hadi. Of. Sağ ol. Rica ederim. Sen ayağa kalkmasaydın daha çok teşekkür edecektim ben ama neyse. Ada, pardon Arda. Tamam artık yeter, abartma. Of neyse. Ben de oturacağım. Bak, bekleyeceğim seni burada, ne yapacaksın? Ya Arda abartma. Oturuyorum, kitabımı okuyacağım. Senin de işin vardır. Ne işim olacak ki? Ya yani bilmiyorum. Sonuçta tatildeyiz yani. Of neyse neyse. Kitabımı okuyacağım ben. Oyalama beni. Tamam. Birkaç saat sonra. Uf harbi ya çok sıkıldım. Uf ben ne yapsam ki? Ben okul için başvuruda bulunsun ama Ada'yı böyle bırakamam ki. Ada bekle bir dakika. Şunu da okuyayım. Tamam. Bekliyorum. Christian. Tamam. Söyle Arda. Ben paramız yetmiş de gidip okula gideceğim, söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim? Yani okulumuza gidip söyleyeceğim işte. İşte <laughs> anladın sen, söyleyeceğim işte. Okula bize alır mısınız falan, parayı falan vereceğim. Ben de geleyim mi? Ada bu halinle mi? Ya geleceğim işte, ne varmış halimde, Allah Allah. Al kitabımı da koy. Koyuyorum. Hadi ben de gideceğim, ben de gideceğim. Tamam. Yatağımızı düzelt. Tamam ben de düzelteyim. Hadi gel. Tamam geldim. Tutacağım seni, tamam mı? Tamam, tutmana gerek yok ama inatçısın işte. Ne yapalım artık? Geldik mi? Burası mı? Burası burası. Gir. Gel. Merhaba hocam. Merhaba hocam. Merhaba çocuklar. Da siz kimsiniz? Siz daha önce burada görmedim ben hiç. Biz bu okula daha yeni kaydolmak için gelmiştik de aslında. Evet. Aa öyle mi? Şöyle oturun bakalım, ben dinleyeyim size. Anneniz babanız falan yok mu şu an sizin? Yok efendim, biz kendimiz geldik. Evet. Tamam o zaman. Normalde annenizle babanızla konuşmam lazımdı ama siz geldiyseniz siz de dinleyelim bakalım. Oturun şöyle.
Oturayım. Kim otursun? Sen otur, sen hastasın. Tamam, ben oturayım. Yavaş Arda. Hem, evet. Çocuğum sen ayakta kaldın. Hayır hocam, ben ayakta da dinlerim sizi. Siz anlatın. Tamam. Şimdi okulumuzda öncelikle siz kaç yaşındasınız? Hocam ben 18. Ada da 18 yaşında. Evet hocam. Tamam o zaman çocuklar. Daha önceki okulunuzdaki belgelerinizi getirdiniz mi? Hocam maalesef getiremedik. Aa, ama o zaman çocuklar sizi alamam ki okulumuza. İsimleriniz ne? Ben Arda, ben de Ada. Tamam, bir dakika bakayım hemen ben şuradan. Çocuklar yani belgelerinizi falan getirmemişsiniz. Yani ben nereden bileceğim şimdi? Aa Arda sen ünlüsün. Evet ünlüyüm. Sen kraliçe ve kralın oğlusun değil mi? Evet, yani prens oluyorsun. Evet, prensim. Senin annen baban nerede? Niye gelmediler? Benim annem babam yurt dışında da biz kendimiz geldik. Para getirdiniz mi? Evet, para cebimde şöyle. Ama biraz para yetersiz. Para ya nasıl yetersiz? Evet yetersiz. Daha fazla lazım. Ama biz bunun için kaç gün uğraştık? Evet. Çok uğraştık biz bu parayı toplamak için. Nasıl siz zengin değil misiniz zaten? Nasıl çok uğraştınız? Ya efendim bakın anlamıyorsunuz. Annemiz babamız... Ah çocuklar dinleyemeyeceğim artık size. Uf. Zengin veletler. Üf, zaten eksiksiz parayla gelmişsiniz. Bir de okulumuza girmek için direnecek misiniz? Ay Allah'ım güleceğim yemin ederim ya. Üf, hadi verin parayı da girin artık sınıfınıza. Ya efendim bizim bu kadarcık paramız var. Daha fazla yok. Nasıl daha fazla yok? Siz zengin misiniz? Farkında mısın? Bana böyle atar tutar hareketler yapma. Hadi ver paramı da gir sınıfına. Efendim anlamıyorsunuz. Paran yoksa çıkabilirsin. Hayatımda bu kadar kaba bir insan görmedim. Ben de görmedim. İyi çıkalım. Yok bizim paramız falan. Evet yok paramız. Hadi gidelim. Allah Allah ya kadına bak. Zaten zenginsiniz, zenginsiniz. Gelmişsiniz bir de üstünüzdeki kıyafetlerinizden belli. Ne varmış üstümüzdeki kıyafetlerimizde? Ay, neyse sizinle uğraşamam. Hadi çıkın artık. Çıkın. Allah Allah gelmişler, para yok. Para yoksa buraya giriş de yok. Hadi çıkın artık. Uf, yeter ya yeter.
Uf Arda bizi de almadılar. Uf evet ne yapacağız bilmiyorum. Nasıl okula gideceğiz biz ama? Burası en iyi okuldu, en iyi üniversiteydi. Ben de bilmiyorum. Ya buraya daha yakın üniversiteler de vardır. Gel bir de oralara soralım. Tamam. Hem oralar daha ucuz. Buradan daha ucuz bir tane daha üniversite var. Gel oraya da gidelim. Tamam. Parasına zam mı gelmiş buranın anlamadım ki ben de. Ben de anlamadım. Yemin ederim normalde girişten sokacaktım ama uğraşamadım. Böyle gelmişler diye düşünün. Ay oha ya içerisi ne kadar zengin burası nasıl bu kadar fakir yani ucuz olabilir? Ben de bilmiyorum valla. Ama en ucuz okul yazdığımızda bu çıkıyor. Ay asansör kapandı gel gidelim. Tamam. Kapı yok burada. Burada kapı yok. Merhaba. Merhaba. Ne için gelmiştiniz? Ay bir dakika şu gözüm çıkıp duruyor. Ne için gelmiştiniz? Şey müdür siz misiniz acaba? Hayır ben müdür yardımcısıyım. Şurada müdürün odası var. Orada yardım isteyebilirsiniz. Tamam teşekkürler. Gel Arda. Gir. Merhaba müdür hanım. Merhaba müdür hanım. Merhaba. Ne için gelmiştiniz çocuklar? Şey biz burada ilk defa okula başlayacağız da. Tamam. Anne babanız nerede? Annem babamız şu an bizim yurt dışında da. Onlar gelemedi. Ya teksiniz yani. Evet tekiz. Tamam. Şey eski belgelerinizi alayım. Şey belgelerimiz şu an yanımızda değil. Evet. Belgeleriniz yanında değil mi? Evet. Değil. Evet. Tamam isimlerinizi alayım ben sizin o zaman. Benim ismim Arda. Benimki de Ada. Tamam. Ha Arda sen prenssin evet. Kralla kraliçenin oğlusun. Senin annenler baban neden yani yoktular ki? Yurt dışına çalışmaya gittiler. Anladım. Yanındaki kız kim? Şey kardeşim olur o da. Evet. Anladım. Tamam çocuklar. Gelebilirsiniz okulumuza. Gerçekten mi? Evet. Zaten paramız bayağı düşük bu aralar. Yani düşük para alıyoruz öğrencilerimiz için. Parayı alayım ben. Şöyle buyurun parası. Tamam. Size isterseniz zaten şu an dersimiz var. Hemen derse girebilirsiniz. Yani dersimiz başlamadan hemen girebilirsiniz. Tamam çok teşekkür ederiz gerçekten. Gerçekten çok teşekkür ederiz. Rica ederim çocuklar çıkabilirsiniz. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Arda inanamıyorum. Alındık alındık. Evet. Hadi hemen derse girelim de çantamız yok ki. Ya boş ver çantayı falan hemen ders dinleyip çıkarız. Tamam. Kaçıncı kat sormadık. Pardon bakabilir misiniz? Tabii bakayım çocuklar. Ay bunu gördüm. Bakayım çocuklar. Bir şey mi oldu? Şey biz burada yeniyiz de sınıf nerede bize söyleyebilir misiniz? Sınıf ikinci katta çocuklar. Teşekkürler. Hadi gel.
Ay derse geldik. Burası galiba. Bu arada cicilerim az önce ikinci kat dedim. Yanlış söylemişim. Birinci katmış. Ay hadi gel. Burası değil mi sınıf? Eminiz eminiz. Tamam. Çal kapıyı çal. Evet çocuklar. Ondan sonra... Ay konuş. Ay bir gel. Gir. Kim geldi acaba ya? Harbi ben de bilmiyorum. Merhaba hocam. O, merhaba çocuklar. Siz kimdiniz? Hocam biz yeni öğrenciyiz de. Tamam çocuklar şöyle geçin o zaman. Geçebilirsiniz şu önüne. En öne. Tamam hocam. <laughs> Yanımda kuzenim var konuşup duruyor. Onu boş verin siz. Oturun bakalım oturun. Oha! Ne oldu çocuğum? Oha! Ne oluyor çocuklar? Pardon hocam pardon. Hiçbir şey olmadı. Tamam çocuklar kendinizi tanıtın. Oha! Oha! Şansa bak lan. Tamam hocam biz kendimizi tanıtalım. Salak bunlar ya. Aynen kanka ya. Merhaba ben Ada. 18 yaşındayım. Umarım iyi arkadaşlar oluruz. Merhaba ben Arda. Ben de 18 yaşındayım. Umarım iyi arkadaşlar oluruz. Ay kızın kapısını çaldı. Efendim? Yok bir şey. Neyse tamam çocuklar artık teneffüste arkadaş olursunuz arkadaşlarınızla. Silgi niye silmiyor gerizekalı? Neyse bu silgi niye silmiyor oğlum? Silmiyor bu silgi. Lan silgi bozuk. Bu silgi değil mi?
Silmiyor. O silgi.
Silgi değil mi? Silmiyor bu.
Silme silgi.
Neyse kafayı yedi. Boş verin biz. Boş verelim. Oyun sıfırlanmaz inşallah. Neyse. Evet çocuklar derse geçiyorum. Hocam oturamıyorum hem. Evet çocuklar. Hemen açın sayfalarınızı. Evet çocuklar bu arada siz yeni geldiniz. Sonra siz kitaplarınızı alırsınız. Tamam hocam. Evet. Şimdi size söylüyorum hemen sayfayı. İşte boş yapmayacağım. Boş yapmayacağız. Sıkıcı çünkü buralar. Hemen ders işlerler. Ders biter o şekilde. Şimdi uğraşamam hiç dersle falan. Evet. Zil çalar işte. Ay tamam çocuklar zil çaldı çıkabilirsiniz. Ben gidiyorum artık yani bebeler. Dersinize sıkıldım artık. Ay bu ne biçim hoca ya. Neyse bok gibi anlattı zaten dersi. Arda adını ne diyorsun? Kanka! Kanka! <laughs> Tövbe bismillah Ayça ne yapıyorsun? Kanka aynı sınıfa düşmüşüz lan. Harbi lan oğlum. Ay bir dakika lan sen niye gülüyorsun? Harbi lan oğlum aynı sınıfa düşmüşüz oğlum. Evet bu arada. Ay kanka gel sarılayım sana.
<laughs> Aa, bunlar arkadaş mıydı? Ben de bilmiyorum valla. Neyse biz de arkadaş oluruz o zaman. Olur. Kanka aynı sınıfa düştük. İnanamıyorum ya. Şok oldum seni görünce. Bir anda böyle tak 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 kapıyı çaldınız geldiniz. Ay ne boş yapıyorsunuz be. Sana ne be, sana ne? Daha yeni geldim ben farkındaysan. Şş, neyse salak bunlar. Gel kanka biz çıkalım ya. Aynen fakir beletler. Gel. Ay kanka gerçekten aynı sınıfa düştük. Artık her dersi beraber işleyeceğiz. Allah'ım çok mutluyum. Ben de çok mutluyum. Sizi tekrar gördüğüme. Ay, hadi gelin gelin kantine gezelim. Ben sizi sınıfa gezdiririm. Her şey yaparız burada. Tamam kanka sakin. Sakin. Oğlum ne haber lan? İyi oğlum senden. İyi ben de. Neyse kanka gel biz kantine gidelim gel. Tamam. Sana anlatacağım o kadar çok şey var ki bak. Allah'tan okulda buluştuk o kadar iyi oldu. Senin dolabın hangisi? Ben daha kendime dolap seçmedim. Ha tamam o zaman seçersin sen de. İşte neyse gidelim ya biz. Oturalım şöyle. Birkaç dolap boştu zaten. Tamam. Ya oğlum bak ben seni arkadaşımla tanıştırayım. Mert. Evet. Bu arada cicilerim bunun adını Berat yaptım ben. Berk koymuştum. Berat yaptım. Bunun ismini de daha sonradan değiştirebilirim. Mert dedim şimdi aklıma o geldi. <laughs> Evet bu benim arkadaşım Mert. Merhaba memnun oldum. Ben de sen yeni çocuk Arda'sın değil mi? Arda senin ismin. Evet Arda. Tamam. Hadi gelin o zaman. Siz tanışın. Bir şekilde de böyle biraz dolaşalım. Kantine falan gidelim. Tamam olur. Hadi gelin beyler. Beyler gidelim. Aa dur bakayım. Bakın size bir şey göstereceğim. Gelin. Nereye? Gelin işte. Hadi Arda sen de gel. Yürü. Yürüyün oğlum. Yürüyün. Oy oğlum yeni bir gelmiş lan. Pardon. Ne oluyor oğlum? Oy. Prens mi gelmiş burada? Hoş gelmiş, hoş gelmiş, hoş gelmiş. Tanıdın mı beni prens? Senin ne işin var burada lan? Oğlum benim bir de okuluma mı geldin lan? Hop hop oğlum ne oluyor sakin. Oğlum sen yine ne yaptın da geldin buraya? <laughs> Seninle karşılaşmak güzeldi prens. Yakasına yapışır. Oğlum bak. O ne yapıyorsunuz oğlum? Çekilin lan. Burası kavga edilecek yer değil. Git oğlum sen de işine. Tekrar görüşeceğiz prens. Oğlum bak. Tamam sakin oğlum sakin sakin. Ne oluyor kim odam? Ne oluyor oğlum? Kim odam oğlum? Salan biri işte boş verin. Anlatacaksın. Anlatacağım sonra. Tamam. Uy kanka kavga var oğlum. <laughs> Kavga var hem de yeni çocuk artistlik yapıyor. Uy gerizekalı kanka bunların hepsi gerizekalı. Aynen. Ay, hadi oğlum yerini anlatacağım ben size.
O sırada kızlar, evet kızlar, kızlara da dönelim birazcık artık hep oğlanlar. Öf, ay kanka işte öyle olmuştu. Öyle mi oldu kanka gerçekten? Ay bir dakika yanlış söyledim. Öyle mi oldu kanka gerçekten? Aynen kanka. Bir de gitti benim sevgilime karışıyor ya. Ne kadar kötü bir adam ya. Çok cringe bence. Aynen. Neyse biz de konuşalım. Ne diyorsun? <laughs> Yanındaki kuzenim bir şeyler diyor. Evet. Ay biz de tanışalım ya gel. Kanka Ayça ne yapıyorsun? Ha ay merhaba kızlar. Merhaba. Bakın bu benim arkadaşım, kankam benim, biliyor musunuz? Biz de tanışmaya geldik zaten. Evet. Evet olur tanışalım. Merhaba ben Ada. Memnun oldum ben de Asel. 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 Evet Asel. Pardon yanlışlıkla Asel dedim. Evet bir dakika ismini düşünüyorum. Bunun ismini unuttum. Evet canım isimlerini hatırladım şimdi söylüyorum. Merhaba benim ismim İpek. Benim ismim de Öykü. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun, evet ben niye memnun oluyorum? Evet ben de çok memnun oldum sizin tanıştığınıza. Ne yapalım o zaman? Bilmem ne yapalım? Kantine falan gidelim mi? Tamam. Dırın zil çalar. Ya oğlum bak ben bu zilleri artık bir gün gerçekten ağzına edeceğim ben bu zillerini ha. Uf, gerçekten bu arada ya tam kantine gideceğiz. Zil çalıyor. Ya daha tanışamadık bile ya. Birbirimizi yakından tanıyacaktık. Aman boş verin ya daha sonra tanırız. Hem okul çıkışı falan bir...
Ben dışarı gidiyorum.
Cici derim gerçekten bak ben bu ailedeki <laughs> artık herkese ödeveceğim. Ya niye herkes video çekerken geliyor? Of gerçekten çok sinir bozucu. Neyse devam edelim. En son ne dediğimi bile unuttum. Of valla gerçekten çok sıkıcı ya. Of valla gerçekten. Gidelim girelim sınıfa şu ders işlensin ya. Okul çıkışta bir şeyler yaparız zaten. Aynen aynen okul çıkışı beraber buluşuruz bir şeyler yaparız. Tamam bana da uyar o zaman. Arda da gelir o zaman. Arda senin kardeşin mi? Hayır hayır sevgilisi. Ya Ayça ya. Oo siz sevgili miydiniz ya? Ben sizi kardeş sandım. Ben de. Evet evet onlar sevgili. Hem de birbirlerine aşıklar. Ayça bak bir gün seni döveceğim. <laughs> Dalga mı geçiyorsun Ayça yoksa gerçekten sevgililer mi? Yok öyle bir şey. Biz sevgili falan değiliz. Ama olacaksınız kızım. Ya bak Ayça döverim bak seni şimdi bak burada. Tamam tamam be. Ama olacaklar merak etmeyin kızlar. Bir gün gerçekten gelecek. Diyecek ki ben Arda'ya aşık oldum. Bak o gün olmayacak tamam öyle bir şey olmayacak. Olacak kızım olacak. Sen o Arda'ya aşıksın. İnanmıyorsun, inat ediyorsun ama aşıksın. Aşk başlıyor yani. Ya kızlar siz de mi ama ya? <laughs> Ne yapalım ama aşıksın dediler.
Ya neyse neyse. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yani soracağım. Sor. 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 Kanka kime soracaksın? Sana soracağım. Evet sor. Bir şey söyleyeceğim. Sen bizden biraz büyük müsün? Çünkü boyun biraz uzun geldi bana. Evet ben büyüğüm. Sadece biraz sınıfta kaldım. Evet sadece sınıfta kaldım birkaç sene ondan. He, sınıfta mı kaldın? İyi, ben de sınıfta kalacaktım zaten bir keresinde de. Tövbe yarabbim, yanımda herkeste bir şeyler var ya. Tam video çekiyorum. Tam konsantrasyonumu bozuyorsunuz. Video bitecek zaten. Neyse neyse. Ben birkaç yıl kaldım zaten öyle işte. Neyse ben de kalacaktım zaten biraz. Neyse boş yapmayalım. Zil çaldı zaten. Hoca niye gelmedi anlamadım ben. Hadi girelim artık. Bence de çok boş yaptık. Hadi gelin. Oturlar işte ya. Of, boş ver, uzatmayacağım. <laughs> Oturlar işte. Arda nerede? Arda ne yapıyor? Erkekler de yersin. Oğlum zil çaldı. Hala gelemediniz ya. Arda tamam bir yeter oğlum. Kime artistlik yapıyorsun sen? 2 dakika sınıfı gösterdik sadece. Ay, neyse. Sen geç bakayım sevgilinin yanına. Geçeceğim zaten sevgilinin yanına. Allah Allah. Vallahi siz hepiniz engellisiniz. Ne alaka oğlum? Neyse boş ver. Arkadaş edinmiş birileri. Sen de edinmişsin. Ya, onu bunu boş ver. Siz ne yaptınız orada? Kavga sesleri geliyordu, gelmedim. Niye gelmedin? Konuşuyorduk çünkü. Öyle olsun. Tövbe. Hoca nerede? İşte evladım. Geç bakayım dersine. Tamam hocam tamam. Allah hala geziniyorlar ya. Neyse. Evet çocuklar, derse devam ediyoruz. Diğer arkadaşlarınız nerede? Hocam geç geldiler onlar. Nasıl geç kaldılar? Kimse de benim dersime geç kalamaz. Aa! Kimse benim dersime geç kalamaz lan. Oğlum hocam ne oluyor hocam? Hocam gidin onları kızın. Getirin çabuk onları. Şşt, kız sen kalk, yeni gelen çocuk. Yeni gelen kız. Ben? Sen kalk getir onları. Tamam hocam getireyim. Hoca da bana sanki artistlik yapıyor ya. Allah Allah. Oo, beyefendinin arkadaşı. Efendim? Pardon, sen kime ne diyorsun be? Diyorum kızım bana çok bulaşma. Pardon, ben seni tanımıyorum bile. Ben tanıtacağım sana, kendimi tanıtacağım. Git be, dibime mi gireceksin, ne yapacaksın? Kanka ikinci kavga. Kanka bu arada dersi de astık ha, çok iyi oldu. Oğlum bak bir tane yapıştırırım böyle amele sümüğü gibi 4 metre uzarsın ha. Ne diyorsun oğlum sen? Sen kime, sen kızsın bak, kızsın diye bir şey yapmıyorum. Bla bla bla. Kızsın diye bir şey yapmıyorum. Zaten başka ne yapabilirsin ki sen? Oğlum bak. Bir tane tekmeyi vururum şimdi ağzının ortasına, çekil önümden. Kızlar siz ne yapıyorsunuz burada? Ay sonunda beyaz, biz arkadaş bile değiliz. Hoca sizi çağırıyor. Ay gelmeyeceğiz. İstediğini yap.
Hoca böyle mi demem istiyorsunuz? Üf, tamam be geldik hadi yürü. Bücür. Fakirler. Pardon, kim fakir? Sensin fakir. Çok kırıcısınız. Hocam girebilir miyim? Gel kızım. Hocam gelmiyorlarmış. Hocaya da söyle biz okula asacağız dediler. Ne? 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 <laughs> Ne? Ay gel kanka ya. Siz var ya. Ne oluyor hocam? Çabuk disipline. Hocam ne yaptık ki? Çabuk disipline, çabuk. Çabuk. Disipline. Bir de okula asacaklarmış ya. Aferin kızım. Sana sözlüğünü yükselteceğim senin. Oley be, oley be. Kaptın sözlüğü ya. <laughs> Evet, derse devam ediyoruz. Derse başlıyoruz yani devam ediyoruz. Evet. Sayfa 146. Oha hocam ne ara 146'ya geldik. Sus kızım sen 146'yı aç bakayım. Açın herkes. Açın. Açsanıza. Açıyoruz hocam, açıyoruz. Bu video bu kadardı. Çok uzatmak istemiyorum. Diğer partta görüşürüz.